Dikkat eksikliği dediğim kavram esasında bir düşüncenin dalgalanmasıdır arkadaşlar. Neredeyse tüm dünyada bu problem var. Dikkat dağınıklığından dolayı bir türlü işlerine odaklanamadığı için işten ayrılma oranı neredeyse işten ayrılma nedenlerinin yüzde altmış yüzde yetmişini teşkil etmektedir. Dikkat eksikliği yaşayan insanların çoğu nedir biliyor musunuz? Çok inanılmaz zekidirler. Bundan sonraki programlarımızda yemek yapabiliyor olacağız. Hem de kiminle? Herkese merhaba. Bu programımda sizlere otistik çocukların ve hiperaktif çocukların nasıl beslenmesi gerektiğiyle ilgili bazı ipuçlarını, bazı detayları paylaşmak istiyorum. Evet, hiperaktivite sorunu gerçekten bu çocuklarda bir problem. Ama şunu söyleyeyim, erişkinlerde de hiperaktivite sorunu mevcut. O detayları sizlerle paylaşmadan önce stüdyonun yepyeni bir dekorunu görüyorsunuz. Evet, bu dekor bizlere yemek yapabilme şansı verecek. Bu ortamda bundan sonraki programlarımızda yemek yapabiliyor olacağız. Hem de kiminle? Ferda Yıldırım hanımefendi ile bu stüdyoda sizler için çok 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 özel bir program tasarladık. Program nasıl? Anadolu'nun her bir yöresinin özel lezzetli menülerinin bizim için daha sağlıklı hale nasıl getirebileceğimizin ipuçları olacak. Ne demek bu? Bizler Kayseri gittiğimizde mantı yemeyin demeyeceğiz. Mantınızı yerken doğru bir mantı nasıl üretilirle ilgili çözümleri ve oradaki problemlere ekstra yanına ne konulursa çözüm üretilebileceğini paylaşacağız. Bir Mardin'de, bir Diyarbakır'da bir kuzu ciğeri yediğinizde, bir Mardinli'nin kaburga dolmasını yediğinizde o yemeklerin pişirilme esnasında nerede hata yapılıp bizi hasta ettiğini keşfedeceksiniz. Bir Bursalı'nın evet İskender yerken nasıl da sindirim sistemini bozduğunu ve etin çürümesiyle oluşturduğu halsizlik ve yorgunluğu, pürtifikasyonun nasıl çözülebileceğini sizlerle konuşuyor olacağız ve çözümleri paylaşacağız. Bir dolmanın bir diyabetli hastaya nasıl çözüm üretebilecek hale getirileceğini konuşacağız. Biliyorsunuz diyabetli olunca tüm bu tarz besinlerden uzak ve kabullenilmiş bir çaresizlikte mutsuz bir sofranın elemanına dönüşür şeker hastaları. Bunun için çözümleri konuşacağız. Bir Eskişehirli çiğ böreği yerken nerede hata yapıyor, nasıl yapıyor da o çiğ börek kendisi için bir sağlık sorununa dönüşüyor ve bunun farkında değil. Buna bir çiğ börek yapmayın demeyeceğiz. Ama bu çiğ börek nasıl pişirilseydi bu sorunlar yaşanmazdı. Bir Karadenizli mıhlamayı yaparken o mıhlamanın yağını nasıl da yakıp kendini kanserojen bir sürece soktuğunu ve bunun yerine çözümler ile sağlıklı bir mıhlamanın mümkün olabileceğini, genetiği değişmemiş mısırların kullanımıyla yapılmış bir mıhlamayla o diğer problemli mıhlamayı karşılaştıracağız ve test edeceğiz burada. Bir Anteplinin yemekle olan imtihanını bir gastronomi şehrinin evet övündüğümüz ve bizim için ülkemizin tanıtılmasında katkısı yadsınamayacak bir şehrimizin aynı rakamların diyabete yansıdığını, dünyanın en yüksek nüfuslu, en yüksek istatistiki diyabet hastasının olduğu şehir olduğunu bilseniz, o gastronomi şehrinin bir sağlık sorunu olduğunu, eğer yarın bu konuda bizim için hiç de istenmeyecek bazı kararlara sebebiyet verebileceğini hatırlatmak isterim. Evet, bir gastronomi şehrimiz ki düşünün metabolitik hastalıkların en yüksek olduğu şehir. Böyle bir şeyin tabii ki bir gastronomi şehrine yakışmadığını siz de kabul edersiniz. Peki problem neydi ve problem nasıl çözülürdü? Bununla ilgili doğru yöntemleri, doğru çözümleri hep beraber paylaşacağız. Konyalı etli ekmek nasıl doğru bir etli ekmek üretilebilir ve doğru ekmek bizim için nasıl sağlıklı hale getirilir? Onun yanına neyi koysaydık o etli ekmek gerçekten yenilir olurdu. Bütün bunları sizlerle paylaşmak istediğim, çok heyecanlı ve keyifli olacağına inandığım, kuşkusuz keyifli olacağına şüphem olmayan bir programa başlayacağız. Bu program sizler için de bir beklentiydi biliyorum. Çünkü yorumlarınızdan nasıl yapacağız sorusunu sık sık sordunuz. Ve ben de gerçekten bu konuda ciddi anlamda bir eksiklik olduğunu fark etmiştim. Nitekim doğru yemek tarifleri için bir kitap bile planlamıştım. Ama şu anda bu program zannım değil, inanıyorum ki bu açığı fazlasıyla kapatacak. Evet. Şimdi de gündemimize geçebiliriz. Hiperaktivite.
Hiperaktivite çocuklar için patolojik olarak kabul edilen bir davranış modeli. Yerinde duramayan çocuk, dikkatini toplayamayan çocuk. Evet, peki erişkinlerde yok mu sanıyorsunuz? Erişkinlerin de bu düzeyde aslında bir problemi var ama artık onlar erişkin. Biz onları öyle kabul etmişiz, alışmışız. Ama çocuk olunca kabullenmiyoruz. Çocuktaki problemi de tabii ki kabullenmeyeceğiz. Erişkinlerin de bir dikkat eksikliği, bir hiperaktivite sorunu olduğunu fark etmelerini isteyeceğiz. Evet, öyle bir problemleri var çünkü. Bugün etrafınıza bu gözle bir bakın. Aslında belki de en yakın arkadaşınızın bir hiperaktif olduğunu göreceksiniz. Kimler hiperaktif, kimler yerinde duramıyor, kimler tez canlı, kimler bu dikkatlerini toplamakta, bir konuya dikkat toplamakta zorlanıyor. Size bir istatistik versem şaşırırsınız. Türkiye'de değil, neredeyse tüm dünyada bu problem var. Dikkat dağınıklığından dolayı bir türlü işlerine odaklanamadığı için işten ayrılma oranı neredeyse işten ayrılma nedenlerinin yüzde altmış yüzde yetmişini teşkil etmektedir. Yani insanlar iş buluyor zar zor ama geldiği iş ortamında dikkatini toparlayamamaktan ve o hiperaktif duygusal dürtünün yönetilememesinden işinden ayrılmak zorunda kalmıyor. Dolayısıyla bu problem sadece bir çocuk problemi gibi bakmayın. Lütfen erişkinlerden ricam. Kendinizi bu programda çocukları hayal ederek dinlemeyin. Bu program sizin için. Evet, çocuklarda bu aşikar zaten. Sürekli öğretmenin gözetiminde olduğundan dolayı öğretmen bu konuda size rapor veriyor ve siz o çocuğun hiperaktif olduğunu anlıyorsunuz. Ama kimse sizinle ilgili rapor vermeye cesaret edemiyor. Hadi bakalım versin. Mümkün mü? Kafasına vuruverirsiniz. Ne demek canım yani ben hiperaktif. Ya da bazıları bunu kabulleniyor, içselleştiriyor. Tamam canım ben hiperaktifim diyor. Evet. Peki nedir bunun sebebi arkadaşlar? Bir, hiperaktif çocukların oluş mekanizması ile erişkinlerin hiperaktif olması arasında aynı şeylerin olduğunu söylesem şaşıracaksınız. Birazcık yani değişkenlikler olabilir ama çocukları yönetmenin daha kolay olacağını düşünüyorum. Yani erişkinler gerçekten artık bu konuda kendilerini düzeltebilme şansları kısmen azalmış durumda ama çocuğu yönlendirebileceksiniz. Erişkinlerin de bu konuda farkındalıkları olursa ve şu söyleyeceklerimi, bu tavsiyelerimi ciddiye alıp uygularlarsa alacakları sonuçların harika olacağını şimdiden bilmelerini isterim. Olay nedir arkadaşlar? Bir, Hiperaktivitenin ana sebeplerinden birisi beynin gelen yüksek glisemik indeksi gıdaların bu glukozun beyin kan bariyerini seçici geçirgenin ötesinde serbestçe geçebilme özgürlüğüne sahip olmasından dolayı yüksek enerji pompalaması. Bu yüksek enerji pompalaması olarak düşünüyorsunuz ama olayın farklı bir boyutu var. Evet, glukoz beyne gayet hızlı bir şekilde akın etti. Biz glukozu nasıl tanımlamıştık? Diyabetle ilgili videolarıma bakarsanız bir şey göreceksiniz. Demiştik ki diyabet bir işsizlik sorunudur. Nerenin? Bedenin işsizlik sorunudur. Bir ülkede işsizlik rakamları yükseldiğinde ne oluyordu? O ülkede insanlar dışarıda dolaşan, okumuş veyahut da okuyamamış gençlerle doluyordu. Bu gençlerin suç işleme potansiyelleri artıyordu ve işsizlik rakamları oranında ciddi anlamda suçlu gençlik başlıyordu ve yanlış yollara düşen, ülkeyi tehdit edebilecek problemlere dönüşen bir kitle oluşuyordu. Ve hiçbir ülke bunu istemez, bununla ilgili çözümler üretmek ister. Bunu gerek sanatla, gerek mesleki gelişimlerle, gerek de istihdam alanları oluşturarak bu probleme çözümler arar. Peki, bu işsizlik rakamları nasıl kapatılır dedik? Bir istihdam alanı oluşturulur. Şimdi beyinde ise öyle bir şey var ki kas yapısı belirli bir miktarda alabilir, çalışınca alabilir, yoğun çalıştığında daha çok alır. Beyne bu glukozun saldırısı anında, yani yoğunlaştığı anda oradaki nöron yapıları sınırı koymada başarılı olamaz ve sinir sistemi hücrelerin hasar görmesini engelleyemez. Yani ne demek istiyorum? İşsizlik çok arttığında nasıl ki o rakamlar belki birçok kurumun haberi bile olmaz ama yönetici kadronun ister istemez karşılaştığı bir gerçektir o. Ve daima bu problemi çözmekle ilgili çözüm arayışına girmek zorundadır. Adeta bu gerçeklik, yani yönetici kadro ve yönetici beyin bu glukozun saldırısı altında ezilir, yanar, tutuşur. Söylemek istediğim şey şuydu. Glukoz asidik karakterdedir ve yükseldiği zaman kan beyin bariyerini serbest dolaşır ve orada dolaşırken de Adeta yakar. Hani şu iş aramak için meclise giden insanları düşünün. Hırıl hırıl, harıl harıl meclise ziyaret ederler, taciz ederler, iş istiyoruz derler. İşte adeta onun gibi hayal etmenizi istiyorum. O hal sinir hücrelerini harap eder. Bu sinir hücrelerini harap eder deyince siz şöyle düşünün. Tahrik olur. Sinir sistemi tahrik olur. Uyarılır, uyarılır, uyarılır. Sürekli bu uyarım işte bahsi edilen hiperaktivitenin bir sebebine dönüşür. Yüksek enerjili bir fizyolojiniz var. Yani bedende inanılmaz bir enerji var ve kan glisemik indeksini de yönetememişsiniz. Glisemik indeks yönetimi ne demektir? Bir glukozun elini, kolunu, bacağını tutan bir lif ile yemiş mi, yememiş mi? İndeks budur. Yani glisemik indeks bir karbonhidratın rafine edilmiş halinin yönetilememesidir. Saf şeker, saf glukoz, saf fruktoz, bütün bunlar bedene yüklendiğinde beden bunu yönetebilir gücünü kaybeder. Halbuki siz bunu yağlar ile, yeşillikler ile liflerseniz bütün bu glukozun etrafı güçlü bir şekilde bağlanır. Yani kana geçiş yavaşlar, bağırsak geçişi yavaşlar. Peki yeşillikler yediniz, bağırsaktan kana geçiş yaptı. Bu yeşilliklerle birlikte geçiş yaptı. Kanda ne olurdu? Kanda antioksidan görevi üstlenir. Antioksidan ne iş yapacak? Glukozun sinir sistemini yakmasının önünde bariyer görevi görecek. Nasıl mı? Antioksidan kapasitesiyle bunu başaracak. Yani siz işsiz bıraktığınız bir sürü genci, tamam işsiz ama terbiyeli. İşsiz ve terbiyeli bir genç bir nesil olmuş olur. Olsun, makbuldür. Terbiyesiz olmasından iyidir. İşte glisemik indeksi yüksek bir gıda ile glisemik indeksi düşük bir gıdanın arasındaki önemli fark bu. Glisemik indeksi neyle düşürdüğünüz de çok önemli tabii. Burada lifli besinlerle. Mesela elma lifli bir besindir. Bu kan şekerini yükseltir mi? Yükseltir. Yükseltmez demem. Yükseltir. Ama içinde ne var? Antioksidan var, lif var, pektin var. Dolayısıyla kendisi kana geçtiğinde bu antioksidanların desteğiyle sizin santral sinir sistemini ve periferik sinir sistemini ve kas yapısını hasar görmesini, glukozun tahrip edici etkisine karşı koruyucu bir kalkanı da var içinde. İşte bütün bunları düşündüğünüz zaman Bir kişinin hiperaktivite probleminin sebebi ne? Şimdi yorumlarda hep görüyorum. Hoca çok şey anlattı ama çok da güzel anlattı ama çözüm yok. <laughs> Ya çözüm bu. Lifleyeceksin. Gıdalarını liflemeden, yani bir kan şekerini hızlı yükselten besinleri alıyorsan onun kolunu bacağını tutacak, onu terbiye edecek, yanına bir refakatçi koymak zorundasın. Mantığı bu. Yani Antepli baklava yeme demiyorum. Glisemik indeksi yüksek de olsa baklavayı afiyetle ye, şifa ile ye. Dünyanın en güzel besinlerinden birini yiyor olacaksın. Ama bir şartım var diyorum. O baklavanın yanına bolca Antep fıstığı, yeşil boz fıstığını koyacaksın. Ne kadar? Yediğin baklavanın ağırlığı kadar fıstık koyacaksın. O zaman bunu öğün yapmış olacaksın. Mümkünse yanına da bir keçi sütü koydun mu veyahut da bir fermente güzel ev yoğurdu da koydun mu, bunlardan biriyle destekledin mi, al harika bir ikili, bir öğün oldu bu. Sonra da iki, iki buçuk saat sonra böyle muhteşem bir sirkeli su da içtin mi, sen artık kafan rahat, sabaha bismillah dinç ve enerjik uyanabilme hakkını alırsın. Ama bunları yapmazsan, yedin akşam künefeyi, o güzelim e, yanına üzüm bilmem meyvelerle de süslenmişse, ondan sonra sabaha artık mide ekşimesiyle, halsizlik ve yorgunlukla neden uyanamadığını da şaşırarak kalırsın. İşte hiperaktivite dediğin şeyin, dikkat eksikliği dediğin şey, kavram esasında bir düşüncenin dalgalanmasıdır arkadaşlar. Dikkat eksikliği dediğin şey bu. Yani bir insan kendi dikkatini bir konuya neden odaklayamadığının bir haritasını çizeceğim. Şimdi siz beyninizde kırk tane şimşek çakıyor. Öyle bir glukoz var ki kan düzeyinde inanılmaz fikir uçuşmalarını yapacak, nöronları uyarıyor, uyarıyor. Dolayısıyla siz sağa, sola, öbürüne, öbürüne bir sürü şey aklınıza gelince odağınızı kaybediyorsunuz. Aslında herkes bilir ki dikkat eksikliği yaşayan insanların çoğu nedir biliyor musunuz? Çok inanılmaz zekidirler. Onlar bir şeyi düşünemediklerinden değil, çok şeyi düşündüklerinden odaklanamazlar. Bu çözümün insanların o beyine akan kanın akışı ile ilgili süreci yönetmeleri gerekiyor. Bir çocuk Eğer yüksek enerjili besinlerle, mesela meyve suyuyla, geçen uçakta oturdum, yanıma bir öğrenci oturmuş, güzel bir hamurlu burger aldı ve yanında meyve suyu içti. Şimdi üniversite öğrencisi. Dedim ki eğer bu hamurlu burgeri yiyecekseniz yanına bir ayran, bir kahve tercih etmiş olsaydınız bunun glisemik indeksini biraz dengelerdiniz. Şimdi meyve suyu glisemik indeksi çok yüksek. Sıvı. E, hamburgerin hamuru da inanılmaz yüksek glisemik indeksli ve çok beyaz bir hamur kullanıyor biliyorsunuz uçaklarda. Yani tamamen lifsiz yani anlayacağınız. Şimdi ne yaptın sen? Kan şeker öyle bir yükselttin ki yani kendini bir iki saat içerisinde dünyanın en zeki insanı gibi hissedeceksin. En enerjik kişileri gibi hissedeceksin. Ama iki saat sonra da anormal bir enerji düşüklüğüne dönüşeceksin. Ne oldu bana diye kafayı koyacak yer arayacaksın. Ben bunu hep yaşıyorum dedi. Bu sebebi bu dedim. Çünkü gerçekten o gıda ile insanların nasıl halsiz düştüklerinin farkında değiller. Yani dikkat eksikliği dediğin şey enerjinin yönetilememesi sürecidir arkadaşlar. O zaman bir çocuk eğer ki meyve suyuyla okula gönderiliyorsa, sevgili anneler, meyve suyu ile simit ve poğaça ile börekle çocuğunu okula gönderiyorsan, senin bu çocuğun teneffüste bunu yedi. İnanılmaz bir enerji aldı. O enerjiyi nereye boşaltacak? Beyninde, kanında, her tarafında o enerji dolaşıyor. Ne yapacak? Sağına bakacak, soluna bakacak, öbürüne tataşacak, buna tataşacak. Bundan başka ne beklersiniz? Müthiş bir enerji içerisinde ve sen bu çocuğu sınıfta tutmaya çalışıyorsun. Mümkün değil. Bu yüzden önce çocuğunu daha böyle doğru glisemik indeksleri düşük gıdalar ile beslenebilmesiyle ilgili çözümler üretmelisin. Bununla ilgili umarım ki önümüzdeki dönemlerde yapacağımız o güzel tariflerde fazlasını bulacaksınız. Videonun çok uzadığını düşünerek şimdi konuyu burada bitirmek istiyorum. Ama hakikaten burada paylaşmak istediğim daha çok şey vardı. Hepinizi beğendiyseniz videomuzu beğen tuşuna ve şu bilgi unutmayın. Eğer Buradaki videoları sık sık beğenip paylaşırsanız YouTube algoritması size bu tarz videoları sunar. Bu bir. İkincisi, sevdiğiniz insanlarla bu videoyu paylaşırsanız sizin beslenmeniz değiştiği gibi onların da beslenmesi değişmesine yardımcı olmuş olacaksınız. Onlar da değişmeye başladığında siz onlara çaya gittiğinizde aradığınızı bulacaksınız. İstediğinizi bulacaksınız. Yoksa siz kendi dünyanızda yalnız kalırsınız. O yüzden bu videoların yaygınlaşmasına katkıda bulunduğunuz her an sizin de karşınıza çıkacak doğru seçenekleri artıracaktır. Sevgi, muhabbet ve keyif, neşe, bol seçenekli, afiyet dolu sofralarda kalın.